Gençler, Yekta abiniz beni çok üzdü. Tabii yani yaşı da var, yani söyledikleri havacı var. İnsan yaşlandığı zaman fikri sabit olur, korkak olur. Ama siz öyle misiniz be? İki tane deli göze ihtiyacım var benim.
Çok özür dilerim. Kusura bakmayın ne olur. Ya aslında Kadir Bey şöyle söyleyeyim ben. Ya biz dürüst insanlarız. Yani Can da öyle, ben de öyle. Ya, dimdirekt insanlarız biz yani. Biz sizi çok sevdik. Çok sevdik. Muhabbetiniz de hani çok güzel. Dolayısıyla bizim tek bir sıkıntımız var. Ya bu meblağ bizim için. Öyle değil mi Can? Ya meblağ bizim için çok büyük. Yani zamanda az ya. Hani altında kalırsak size mahcup oluyoruz. O yüzden hani yoksa biz tabii ki.
Gencola, daha önce de yaptınız. Temiz temiz. Yine yaparsınız.
Kadir abi. Aslında biz size mahcup olmak istemiyoruz. Hani Osman da onu anlatmaya çalışıyor. Hani bir şey olur, işler ters gider, bir tehlikeye atarız.
Kızım ne dalıyorsun? İçeri bir şey konuşuyoruz ya. Ne dalıyorsun? Kör müsün?
Çok özür dilerim. Aylin Hanım çok acil telefonuna baksın deyince. Affedersiniz.
Hacı ne oluyor? Hayır olsun ya. Acil macil. Bak hala arıyor. Ya kusura bakmayın Kadir Bey. Bakın hanım hala arıyor beni. Ben izniniz varsa ya bir hemen baksam. Sağ olun. Şurada hemen konuşayım ben. Aylin toplantıdayım, ne var?
Ay Osman, sen iyice aklını kaçırdın ha. Ya bana sormadan köpek almak ne demek? Yani kaç defa konuştuk, hoşlanmıyorum dedim, istemiyorum dedim. Yani getirdiler emrivaki kapıda, ben de almak zorunda kaldım. Şimdi kız da alıştı, sevindirik oldu. Ne yapacağız? Nasıl alacağız elinden?
Ne anlatıyorsun Aylin sen? Ben köpek falan almadım ya. Yan bahçeden bizim bahçeye kaçmıştır.
Ne kaçması Osman ya? Getirdiler, teslim ettiler diyorum. Almışsın işte.
Kızım almadım ben diyorum. Allah Allah. Almadım. Bir yanlışlık olmuştur. Başka bir yere gidecektir. Bize gelmiştir yanlışlıkla. Tamam hadi kapat, toplantıdayım. Çözerim. Tamam.
Geldiler Osman Bey'den, Osman Bey gönderdi dediler. Almışsın.
Aylin beni delirtme. Şu dünyada bir tane Osman ben mi varım? Ulan bir tane Osman ben mi varım? Devlet var, padişah var, bir sürü Osman var, zibilyon tane Osman var. Kapat, çözeceğim, çözeceğim, kapat.
Alıştı bile bu. Ne çözeceksin?
Çözeceğim. Ya kusura bakmayın. Çok acil bir şeydi Kadir Bey. Ya olacak iş değil. Bizim eve yanlışlıkla köpek kargolamışlar. Evet köpek. Bir de benim adıma. Kızla benim... Ya benim kızla köpek arkadaş olunca...
Çocuk köpek sever tabii.
Ben, pardon yani siz mi şey yaptınız köpek?
Ne olacak canım, lafı bile olmaz. Boncuk gözlü, sarışın Elif kızıma Kadir dedesinden mini minnacık bir hediye.